Merhaba sevgili terazi ve yükselen burcu terazi olan arkadaşlar. Arkadaşlar umarım keyfiniz, sağlığınız yerindedir. Sevgili teraziler, Merkür Retrosu 16 Mayıs'ta bitiyor arkadaşlar. Gözünüz aydın. Çünkü sizlerin ödeme evinde Merkür Retro'ydu. Burada arkadaşlar alacak konularında, krediler konusunda, ödemeler konusunda, belki nafaka, miras konularında gecikmeler olmuş olabilir arkadaşlar. Burada Merkür Retrosu süresince zaten bir değerlendirmeler yapmışsınızdır. Belki alacağınız vardı, alamadınız. Ortaklaşa iş yapacaktınız, yapamadınız. Birisinden borç, birine borç verdiniz, onu alamadınız. Bu konularda arkadaşlar artık gelişmeler yaşayabilirsiniz. Şimdi en önemli arkadaşlar transitimizi anlatacağım. 17 Mayıs'ta Jüpiter bolluk bereket gezegenimiz Jüpiter Boğa burcuna geçiş yapacak yaklaşık bir yıl arkadaşlar. Sizlerin 8. evinde kalacak. Yani ödemeler evinizde. Burada size şans ve fırsatlar getirecek. Ödemelerde kolaylık, ortaklaşa işlerde, kazançlarda arkadaşlar, başkalarının gelirlerinin, başkalarının kaynaklarından gelir sağlamak, fayda sağlamak, yararlanmak diyebilirim. Ortaklaşa bir iş yapıyorsunuzdur arkadaşlar. Çok güzel kazanç sağlayabilirsiniz. Ayrıca miras konularında, nafaka konularında burada güzel gelişmeler olabilir. Başka ne diyebilirim? Kredi borçlarınızın ödenmesi. Bir de sevgili terazi burçları, ruhsal ve fiziksel olarak sağlık problemlerinde şifalanma bir döneminiz. Ve burada sizi Jüpiter arkadaşlar çok iyicil bir gezegendir. Sağlık ve şifa olarak, tabii sağlık olarak pardon, tabii ki size şifa sunacak. 8. ev ameliyatlarda evi olduğu için arkadaşlar varsa sağlık sorunlarınız göz ardı etmeyin. Gidin, gerekirse ameliyat olursa çok güzel geçer. Çok güzel şifalanma etkileri olacağını söyleyebilirim. Jüpiter gerçekten şifalanma etkisi sunacak arkadaşlar. Şimdi burada başka ne diyebilirim arkadaşlar? Gelirleriniz artabilecek. Başkalarının paralarından çok rahat fayda sağlayabilirsiniz. Evli olan terazi burçları eşlerinin gelirleriyle ilgili kazançlarının arttığına şahit olabilirler. Nafaka, miras bekliyorsanız bu konularda da güzel gelişmeler olabilir sevgili terazi burçları. Önemli olan arkadaşlar Jüpiter'in bu güzel etkilerinde arkadaşlar fırsatları farkına vararak fırsatlardan yararlanmak. Yani arkadaşlar bir yıl etkisi olduğu için Jüpiter'in özellikle açılarını mutlaka kontrol edin. Biz paylaşım yapıyoruz. Olumlu açılarında çok güzel etkiler var. O fırsatı kaçırmayın arkadaşlar. Umarım şu Boğa Jüpiter gezegeninin bu transit süreci sizlere